E, Aşk-ı Memnu dizisinde ikinci sezonunda Hilal Saral'ın yönetmenliğindeki bu Türk dizi tarihinde en önemli dizilerinden kabul edilen Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte oynadığınız projeyle ilgili neler söylemek istersin?
Hı hı. Evet. Evet, evet. Çok, çok, evet. Evet. Tabii. Tabii o çok tabii o müthiş bir projeydi o hakikaten. O gerçekten Türk televizyonunun en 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 önemli e, başyapıtlarından birisi aslında. Hakikaten. Çünkü hala oynuyor, hala insanlar bunu seyrediyorlar ve de beğeniyle seyrediyor. Kimse bıkmadı. Devamlı. Her sene bu çünkü hakikaten bir gösterime girer. Allah'ım ne kadar müthiş bir şey. Yani herkes diyor ki bir tane bu dizide bir kusur yok. Her şey perfect, her şey mükemmel. Bütün oyuncular hepsi rollerine uymuş. Herkes çok güzel oynuyor. İşte dekorlar, kostümler, her bir şey o kadar yani ahenkli, o kadar titizlikle çalışılmış ki yani gerçekten bir şey, şaheser. E, orada da işte nasıl oldu? E, e, Kerem Çatay işte dedi ki bir gün ha bunlar işte devam ediyor tabii bu dizi başlamış. Ondan sonra efendim üç tane şey üç sezon filan da zaten geçmiş. Ondan sonra orada Nebahat Hanım'ın e, bir e, arkadaşı vardı. O arkadaşı da e, kırmızı saçlı hanım şeyde e, devlet tiyatrosunun oyuncularından. Şimdi oradaki arkadaşı rolü öyle devam ederken e, bu en son son sezon maalesef o hanımefendi Ankara'ya tiyatroya dönmek zorunda. Çünkü bir tiyatroda oynayacak. Bunun üzerine bana da bir telefon geldi şeyden, ay yapımdan dediler ki böyle böyle işte e, bizim mecburen şeye e, işte Firdevs Hanım'a <laughs> yani Nebahat Çehre'ye başka bir arkadaş rolü yazmamız lazım. Bu yeni arkadaşını da siz oynar mısınız dediler. Ben de tabii böyle güzel bir dizide oynamaktan büyük bir şeref duyacağımı söyledim ve o kadroya katıldım.
Ah yok canım, öyle değil. Oktay Bey'e kontrole gelmişti herhalde. Ah, ayakta kaldınız. Tutmayayım sizi. İyi geceler.
Zaman o kadar çabuk geçti ki.
Geçti ki yani bu, bununla ilgili bazen şöyle aslında oyuncular, evet ve sanki Aşk-ı Memnu dün yayınlanmış gibi, bizim için de öyle.
<laughs> Hay Allah, sanki o on sene hiç geçmedi gibi bir şey. Çok komik. Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Şimdi Aşk-ı Memnu'nun benim bazı sahnelerim vardı. Bu evde çektik onu. Çok komik. Şurada oturuyordum. Burada bir gazete okuyorum mesela. Gazetede de e, şeyde Firdevs Yöreoğlu'yla ilgili bir dedikodu. Çünkü o da işte e, bu Burçin neydi? Burçin Oraloğlu'yla onun bir tanışma, bir böyle hafif bir flört sahneleri falan var. Orada okuyorum. Bir taraftan telefon ediyorum. <laughs> Şurada telefon ediyorum.
Firdevs ya bak bak şöyle bir şey filan falan falan filan konuşuyoruz mesela. E şimdi ben buradayım. Bu ev de aynı. E ben de aynıyım herhalde. Bir değişiklik var mı? Yok. Aynı değil mi? <laughs> Onun için bizim bu on sene yok.
Evet.
<laughs>
Yok. Maalesef.
Yani hayır ne güzel maalesef de çok güzel.
Evet.
on, on sene geçmedi. Neyse uzun lafın kısası. Şimdi bu sırada çok fazla diziler yapılıyor ama çok fazla da oyuncu türedi. Çok oyuncu var. Bütün tiyatro sanatçıları zaten oyun, yani televizyon oyuncusu olmadı mı? Oldu. Onun için o kadar çok yani şey ne derler oyuncu enflasyonu var ki zaten. Zaten yani insana sıra gelmesi biraz yani yani hani ancak birisi aklınıza, aklı, birinin aklına gelirsiniz de o da diyebilir, aa Zerrin Arbaş oynasın bu rolü. Tamam. Yoksa yani neticede bir sürü casting ajanslar var. O casting ajansların tabii değil mi? Onların şey yaptığı ne derler e, e, işte e, çalıştırdığı bir sürü oyuncular var.
Evet.
E şimdi öyle bir durumda gayet tabii ki bu biraz biraz şans meselesi. Bu çok yani tesadüfi olacak değil mi?
Evet. Evet.
Hmm. Bihter'i gördüğümü söyledim ben de. E klinikten çıkarken gördüm filan dedim. Hasta mı diye endişelenmedi bile.